Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hafta sonu kahvaltısına şöyle muhteşem bir öneriyle geldim. Birçoğunuz bu tarifi biliyordur. Şöyle bilmeyenler için kısa bir video hazırlamak istedim. Malzemeler açıklama kısmında eklidir. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Uygun bir tavanın içerisine yeteri kadar zeytinyağını alıyorum. Doğradığım soğanlarımı ekliyorum. Soğanlar hafif yumuşayana kadar pişiriyorum. Şimdi jülyen şeklinde doğradım kapya ve sivri biberlerimi de ekliyorum. Evet, sebzelerim yeteri kadar pişti. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ilave ediyorum. Salçayı şöylece bir kavuruyorum. Yarım çay bardağı kadar sıcak su ile salçayı açıyorum. Kavrulan sebzelerimin üzerine şimdi baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, karabiber ve toz biber. Bir iki dakikada bu şekilde kavuracağım. Ben konserve domates kullandım arkadaşlar. Dilerseniz siz rendelediğiniz 2 adet domatesi ilave edebilirsiniz. Sebzelerimin üzerine de yeteri miktarda tuz ekliyorum. Muhteşem görünüyor. Bu şekilde bile zaten yenebilecek kıvamda. Şimdi yumurtayı kıracağımız yerleri belirleyelim. Buralara birer çay kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tabii ki bu tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Eklemeye de bilirsiniz. Açmış olduğum her yuvanın içerisine birer adet yumurtayı döküyorum. Hazır hafta sonunda gelmişken sevdiklerinizi bu tariflerle şımartabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Hemen kalkıp yapabileceğiniz bir tarif. Yapan arkadaşlardan da tabii ki güzel yorumlarını her zaman olduğu gibi bekliyorum. Son yumurtamı da döküyorum. Yumurtalarım hafif pişene kadar bu şekilde pişirmeye devam ediyorum.
Sarılarını dağıtmadan bu şekilde hareket ettirelim. Beyaz kısımları da iyice pişsin. Yumurtalarımızın üzerine de hafif miktarda tuz ilavesi yapalım. Ben bu şekildeki kahvaltılıklara susamı çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Çok az miktarda da susam serpiştiriyorum. Renk ve tat açısından da tabii ki vazgeçilmezlerimizden maydanozu da ilave ediyorum. Harika görüntüsü ve lezzetiyle hafta sonu kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak bir tarif paylaştım bugün sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.